DilaycaLezzetlere, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mevsimi olmasa da oldukça çok talep gördüğü için fesleğenli domates çorbası yapacağım. Mutfakta sürekli sebzeli mercimek çorbası ya da tarhana çorbası içmekten sıkılanlar için domates çorbası güzel bir alternatif olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle ki eğer yazdan kalma domates sularınız varsa ya da yapılmış hazır yemeklik domatesiniz varsa çorba için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yoksa da normal domates salçasıyla da yapabilirsiniz. Gelelim tarifimize. Bir miktar sıvı yağ tenceremizin içerisine koyuyoruz. Ardından bir yemek kaşığı kadar un kullandım ben. Benim kullandığım tahta kaşık biraz büyükçe. Siz bunun yerine 1,5 yemek kaşığı kadar un da kullansanız yeterli gelecektir. Zaten bir miktar su ve süt koyarak kıvamını dengelemeye çalışacağız daha sonra. Unum güzelce kavrulup kokusu çıktıktan sonra içerisine daha önce de söylemiş olduğum gibi yazdan yapmış olduğum domates sularım var benim. Bu domates suyundan daha önce kullandığım yarım şişenin kalan yarısını kullanıyorum buraya. Domates suyumu ilave ediyorum. Üzerine de yine şişeyi çalkalayıp bir miktar su ilave ediyorum. Bu domates ve domates suyu tabii ki yeterli gelmeyecek. Ben bunun için yine yazdan yemeklik domates yapıyorum her sene. Bu yemeklik domateslerimden de bir küçük kavanoz kadar ilave edeceğim. Size burada söylemek istediğim şey, eğer bu şekilde yemeklik domatesiniz yoksa normal salçayla da bu çorbayı rahatlıkla yapabilirsiniz. Biraz domates salçası, fakat domates salçasından önce mutlaka bir adet küçük kuru soğan ve birkaç diş sarımsağı da bu unlu yağlı un ve yağın içerisinde kavurmanızı tavsiye ediyorum salçadan önce. Benim yemeklik domatesimin içerisindeki mutlaka sarımsak ve soğan vardır. O yüzden ben ilave sarımsak soğan yapmadım. Ama siz eğer salçayla yapacaksanız mutlaka içerisine ilave sarımsak ve soğan yapın. Daha sonra ben üzerine süt ilave ettim. Burada yaklaşık 2,5 su bardağı süt kullandım ben. Sütle de içerisindeki karışımı sütle karıştırdıktan sonra blenderdan geçiriyorum. Bu aşamada blenderdan tamamen geçirdiğinizde domatesler tam olarak iyice eridiğinde içerisinde çorbanın rengi daha kırmızımsı bir renk alıyor. Az sonra göreceğiniz gibi. Güzelce eritin domatesi blenderla ama dediğim gibi domatesiniz yoksa da yine domates salçasıyla da iyi güzel kaliteli bir domates salçasıyla da aynı işlemleri yapabilirsiniz. Kuru soğan ve sarımsak ilavesi mutlaka olmalı.
Bu çorbanın en sevdiği baharatlar kimyon, karabiber, fesleğen ve birazcık da kereviz tozu. Bunları da sırasıyla birazdan içerisine ilave edeceğim ben. Öncelikle yarım çay kaşığı kadar kimyon ilave ediyorum. Hemen arkasından yine yarım çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Eşim ve ben biraz rahatsızız. O yüzden sesimle ilgili verdiğim rahatsızlıktan dolayı da özür dilerim. Kusura bakmayın, gerçekten birkaç gündür oldukça hastayız biz de. Bu çorba da bize şifa gibi gelecek işin açıkçası. Hemen arkasından şöyle bir tutam kadar fesleğen ilave ediyorum. Fesleğeni çok abartmayın. Çünkü oldukça keskin bir baharat fesleğen ve fazla koyduğunuzda sadece fesleğen tadı gelecektir çorbadan. Bu yüzden bir tutam kadar fesleğen yeterli. Yine bir tutam kadar da kereviz tozu ilave edeceğim ben. Kış boyunca çorbalarda en sevdiğim şey benim kereviz tozu. O yüzden kerevizlerinizin yeşil kısımlarını kesinlikle atmayın. Onları güzelce kurutun. Daha sonra robottan ya da süzgeçten geçirip benim kullandığım gibi çorbalarınızda ya da et yemeklerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Nefis bir lezzet olduğunu düşünüyorum ben. Çorbamız şu anda gördüğünüz gibi oldukça kıvamı, rengi, kokusu her şeyi yerinde. Şimdi çorbamız kaynayana kadar ben de domates çorbasının vazgeçilmezi olan biraz kaşar rendelemek istiyorum. Kaşarı da yine çok büyük miktarda bir kaşara gerek yok. Sofranıza yetecek kadar, şöyle bir 100 gram kadar kaşarı rendelemeniz yeterli gelecektir. Çorbamız artık servise çıkmaya hazır. Güzelce karıştırıp tabaklıyoruz. Daha sonra da üzerine bir miktar kaşar peyniriyle süslüyoruz arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz, tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum ve bildirim bırakmayı lütfen unutmayın. Bu arada yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Kanalım ancak sizin desteğinizle ilerleyecek ve büyüyecektir. Lütfen desteğinizi benden esirgemeyin. Beni izlediğiniz, kanalımı takip ettiğiniz, kanalıma abone olmaya değer bulduğunuz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.